<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bebeğimizin hamuru bozuldu.
Maması.
Maması.
Evet. Getir bakalım bozulan mamayı.
Bir <laughs> Uyuyan bebek.
Düşürdüm bebişi. Evet, Baby Life'ımızın maması böyle olmuş arkadaşlar.
<laughs>
Kurumuş.
Arkadaşlar bu Arkadaşlar bunun uykusu gelmiş, şurada uyusun.
Spagetti seven bebeğimizin. <laughs> O uyusun mu orada? O da diğer Baby Life bebeğimiz.
Evet, uyusun.
O yemek yemiyor ama.
Hayır diyor.
Evet. Öyle bağırıyor değil mi anneciğim?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz Baby Life'ın maması bozulmuş. Spagetti yapan, e, makarna yapan şeyimize koyduğumuz zaman çıkmıyor değil mi annem? Çok sert çünkü.
Evet.
Biz de bunu oyun hamurlarından deneyeceğiz.
Hangisini alayım?
Bakalım olacak mı?
Hangisini alayım? Gerçekten sarı değil mi?
İstediğini alabilirsin. Farklı renk olabilir. Sarı olmak zorunda değil.
Wow.
Sen hangisini istiyorsan onu al anneciğim.
Sarı
Tamam. Sarıdan yap bakalım. O makinesinin içine koy, spagetti çıkacak mı? Öyle birazcık değil.
çıkacak mı?
Büyük koyacaksın.
Çıkamıyor.
Çıkarırsın yavaş yap. Ha, hepsi çıktı. <laughs> Yarısını koy annem.
<laughs>
O sert mi hamur? Yumuşak değil mi biraz? Tamam. Play-Doh'un hamurları çok yumuşak. Şimdi biz dondurma aç anneciğim, pembeyi açsana, pembe yeri.
Açılıyor mu?
Makinenin pembe yerini açacaksın ya. Ha, oradan koy. Sonra spagetti çıkartacaksın.
Ya temin açtım. Çıktı ya. Sinir oldum.
Hmm, tamam, ben yaparım çıkarsa bir daha. Bunlar dondurma oyun hamurumuz vardı değil mi anneciğim? Dondurma yapmıştık. Onun hamurları.
Hı hı.
Çıkmadı herhalde. Şimdi oraya bastır aşkım.
Ay, gitmiyor ki ileri.
Evet, Gaye Belis yapıyor. Bakalım olacak mı? Bastır anneciğim. Bakın. Mamamız bozulursa ne yapıyormuşuz? Oyun hamuru. Oyun hamurundan mama yapıyormuşuz. Evet, oldu mu?
Evet.
Ha, tabağımıza koy öyle. Uzun uzun olsun biraz annem. Evet, bakın böyle oyun hamurundan spagettilerimiz hazır. Evet, Gaye bize yapmaya devam etsin.
Daha var.
Sonra bebeğimizi yedirelim. Bebeğimizin arkası açık mı anneciğim?
Anneciğim, spagetti yiyorum. Seni seviyorum.
Evet, yedirelim mi? Deneyelim.
Minnacıkla yedirme minnacık.
Çalıştıralım Gaye. Nereden çalışıyordu bu, göbeğinden miydi?
Hı hı.
Çalıştır anneciğim bir.
Hı.
Ay. <laughs> Veremedin. Heh, tamam. Oldu bak. Gördün mü?
Ham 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 ham.
Ham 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 ham. Bu kadar spagetti yaptık. Baby life. Hadi sen yapmaya devam et anneciğim. Biraz daha yedirelim. Başka hamurdan yap istersen.
Olur.
Çıkar sarıyı. Evet, şu hamurları da al anneciğim. Gaye. Altında bez yoktu tabii.
Çok doydum.
Altından çıktı hemen. Çok doymuş.
Bez değiştirme zamanı.
Değiştirdik bebeğin bezini. Be
Anneciğim, bezimi değiştirir misin?
Anneciğim bezini değiştirir misin?
Değiştirelim. Çıkı çıkı çık.
Evet, bezin, bez yok altında. Açık şu an. Değil mi annem? Sen şimdi pembe hamurdan mı yapacaksın?
Bez.
Sarıyı kaldır.
Sarıyı.
Bak önünde de sarılar var. Onları topla annem.
Anne ben şey istiyorum, bezini istiyorum ben.
Bezini sonra yaparız. Bezi odadaydı şimdi. Sen bir pembe hamurdan yap bakalım bir. Orada da sarı var bak. Orada da sarı var. Sarıların hepsini kaldır. Makinenin içinde sarı var anneciğim. Spagetti makinesinin içinde sarı var.
Seni seviyorum anneciğim.
Ucu, ucunda da var. Yeşil yerde de var.
Ha bu.
Evet. Ben makineyi yaparım. Sen bana makineyi ver.
Al aşkım.
Hı, ver aşkım. Şu sarıyı da al.
Aşkım benim. <laughs> Canım aşkım.
Şunu da al anneciğim. Tamam. Şimdi hangi renk hamurdan istiyorsun? Evet. Onu kaldırdı Gaye.
Ee, şey. Ben.
Anneciğim, spagetti yiyorum, seni seviyorum.
Ay. Ben.
Spagetti yiyor. Seni seviyor.
Ben. Ay.
<laughs> Evet, arkasında ayarı var arkadaşlar. Anneciğim babacığım diyor. Bir de normal hiçbir şey demiyor. Şu.
Babacığım, spagetti yiyorum, seni seviyorum.
Bana babacım deme.
Babacığım diyor. Bir tane daha var. Bunda da hiçbir şey demiyor. Spagetti yiyorum, seni seviyorum diyor sadece.
Hadi.
Babacığımı açalım, anneciğimi açalım.
Çok acıktım, çok acıktım.
Anneciğim.
Tamam.
Anneciğim, spagetti yiyorum, seni seviyorum.
Tamam, anneciğim açık. Hadi anneciği yap bakalım. Spagetti yap anneciği.
Hmm, turuncu.
Turuncu. Turuncudan mı yapmak istedin? Gaye normalde pembe hastası, hayret pembeleri kullanmıyor. Pembeyi çok seviyor Gaye Belis.
En başta.
En sonunda mı onu yapacağız?
Ondan sonra sonra da o sırada.
Aa, hepsinden yapmayalım spagetti canım.
Yok ya.
Oluyormuş bak, denedik.
Bak bunlar lazım sadece.
Tamam, rengarenk spagetti tabağı oluşturalım o zaman.
Tamam.
Hadi bir turuncu yap bakalım. Bir pembe, bir mavi, bir yeşil. İstiyorsan ben yapabilirim.
Yok.
O zaman yap hızlıca.
Pembeyi biraz açar mısın annem? Öyle girer mi içine? Evet, gayet çıkıyor, geri olmuyor diye hiç açmıyor. Heh. Tamam, şimdi kapat bakalım. Evet, bastırıyorsun koyup. Koyup bastır. Elini falan acır öyle. Evet, turuncu turuncu spagettilerimiz çıkıyor. Tabağına koy anne.
Bir. İki.
Evet, üç. Tamam, yeterli.
Yetmez.
Yeter güzelim. Şimdi maviden yap. Onları kaldır. Tabaktakiler dursun. Tamam mı?
Sarı yapacak mı?
Yaparsın. Rengarenk tabakta olur.
<laughs>
Evet, şimdi turuncuyu kaldır annem. Önünde de turuncu var. Onları da kaldır. Tamam.
Öbürlerini de birazdan kaldırırım.
Evet, şimdi turuncuyu yaptık.
Sıra mavi.
Yap bakalım maviyi.
Mavi de birazcık kurumuş.
Değil mi olmuş?
Çok sert değil aslında.
Ama çok sert değil. Baby Life'ın evet. Baby Life'ın maması kötü olmuştu ama çok sertti. Yeter gayet o kadar mavi de. Onu da koy bakalım.
Ay yine çıktı ya.
Ben yaparım, getir.
Hep çıkıyor, hep çıkıyor. Şunu da şuraya yerleştir.
Al bakalım.
Kızım sana yemek yaptım. Bak.
Evet, Gaye kızına spagettiler yapıyor. Değişik değişik spagetti hazırlıyor değil mi? Rengarenk.
Hı hı.
Mavi, turuncu, başka?
Sıradaki.
Sıradaki.
Sıradaki dersin.
Orada mavi kaldı. O mavi de al aşkım.
Onu da dördüm zaten alacak.
Tamam. Sıradaki ne? Yeşil mi pembe mi?
Hmm. Şimdi hep çıkıyor.
Hadi Gaye.
Bu yeşil mavi mi dedim ya?
Pembe mi dedim. Maviyi yaptın artık.
Ha.
Evet, şuraya da yeşili koy bakalım.
Hayır. Bu da çok birazcık sert olmuş. Neyse. İdare ederiz bunu.
Evet, yeşil hamurdan da spagettilerimiz şimdi olacak.
Yumuşak yumuşak teşte oynayabilsem.
Aç annem pembeyi biraz. Evet.
Evet, Gaye Belis arkadaşlar hamurlarla oynuyor oynuyor, dışarıda unutuyor, kurutuyor hepsini.
Bakın.
Bakın şimdi yeşil yeşil oldu. Bunlar kurumamış hamurlar ama. Kuruttuğu hamurları e, çöpe atmıyoruz aslında ama çöpe atmak zorunda kaldık. Çok kurumuşlar. Bir de küflenmiş bazı hamurlarımız da. Çöpe atmadığımız hamurları da suyla biraz ıslatınca yumuşuyorlar.
Şurada şurada yarısı kalmış.
Tamam, alırım ben onu sonra. Ver bana. Ver de alayım. Ver, hamurdan da ver birazcık.
Sıkışmış.
Hamurdan alamadık. Evet, yaptık. Bakalım, ver yeşil anneciğim.
Hep çıkıyor. Değil mi aşkım?
Hı hı.
<laughs>
Evet, şurada da yeşil kalmış ama. Evet, şimdi pembeyle sarı yapacak Gaye. Bakın spagettilerimiz burada. Evet, rengarenk spagettiler yapıyoruz Baby Life'ımıza.
Ama bir tanesi eksik.
Neden? Sarı da var.
Bir, bir tane de şey vardı.
Şey yapalım mı Gaye? İçeride başka renkte hamurların da vardı. Onlardan getirelim mi? Tamam, onları da getirelim, rengarenk olsunlar. Evet, getirdik arkadaşlar rengarenk hamurlarımızı.
Arkadaşlar bakın ben yaptım.
Yaptın mı?
Aha.
Pembe de yaptı Gaye. Bakalım böyle. Pembe, yeşil, mavi, turuncu oldu. Şimdi sarı yapacak. Getirdiğim hamurlarda da hangisi yok anne? Mor yok bizde. Beyaz yok. Bir de kırmızı yok değil mi anneciğim? Moru al, beyazı al, bir de kırmızıyı al. Öbürleri kalsın. Tamam. Şimdi rengarenk spagettiler yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet, sarı hamurdan da yapıyoruz. Oyun hamurumuzdan.
Ay pembe kalmış burada.
Pembeleri yerine koy anneciğim. Karıştırma bak, sarılarla karışmasın.
Yok karışmadı.
Elindeki karıştı sanki.
Yok karışmadı.
Elinde sarı var Gaye. Elini aç.
Çok güzel. Değil mi?
Hadi yap.
Yapıyorum.
Pembeleri al oradan. Ucunda da pembe var bak. Evet, Gaye sarıyı çıkartıyor.
Yeni çıkmak üzere.
Getir bana.
Böyle mi yapılıyor unutmuş.
Aha. Orası öyle giriyor anneciğim. Yap bakalım.
Wow. Bakın arkadaşlar çok güzel.
Evet, sarı sarı oldu.
Şuraya atalım. Siz de bakın. Çok güzel oldu.
Evet, sarıyı yaptık.
Bakma.
Şimdi mor da sıra.
Bakma. Sıra mor.
Mor, kırmızı ve beyazımız var değil mi?
Hı hı.
Öbür türlü anneciğim. Kapat.
Unutup duruyorum.
Yerde masada hangi renk var annem? Elinin altında. Elin, anneciğim elinde şu an. <laughs> Pembe mi vardı elinde? Gaye kenara koy. Karışmasın birbirine.
Hı hı.
Tamam.
Hem de şuraya yerleştirelim. Şimdi yerleşsene kız. <laughs> Hadi yapalım. Şimdi beyaz. Ben hep elim acıyor deyip duruyordum anneme.
Küçüklerde mi?
Acıdı. Hı hı.
Küçüklerde el acıyor Gaye'nin, açamıyor tam.
Evet.
Annem karıştırma bak, masada pembe vardı sanki birazcık. Yeter o kadar beyaz.
Tamam.
Tamam. Küçük çünkü o hamurumuz bitmez.
Yine çıkıyor.
<laughs> Hep çıkıyor ya.
Hep hep hep.
Evet, hep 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 çıkıyor bunlar.
Dur şunu da.
Tamam, biraz daha koy bakalım. Evet, buraya arkadaşlar böyle yapalım. Gaye bastırsın, çıkarsın beyaz spagettilerimizi.
Wow, bakın. Spagetti. Mama canavar mıyım ya?
Evet. <laughs> Hangi renk kaldı Gaye? Mor yaptın mı?
Aa.
Kırmızı.
Aa.
Tamam. Son iki tane kaldı arkadaşlar.
Tek onu. Bunları, bunu da oynayalım.
Evet, Gaye Belis. Bak Gaye, beyazlar var masada. Anneciğim kaldır onları da.
Aa, hemen unuttum.
Birbirine karışmasınlar, tamam mı?
Hı hı. Başlıyorum. Sen de sıra.
Evet, mor sende sıra. Baby Life'ımıza rengarenk spagettiler yapıyoruz.
Kızım bak. <gasps> Çok sevdim anneciğim.
Senin konuşmana gerek yok aşkım.
Anneciğim, spagetti yiyorum, seni seviyorum.
O anneciğim der sana. <laughs> Evet anneciğim, hadi spagettileri hazırla, çabuk ol biraz.
Tamam. Tamam. Gaye Bey çabuk yapacak yemeğini.
Sarılalım mı?
<laughs> Birazdan kızım bekle.
Birazdan yemeğini yapalım.
Değil mi anneciğim? Öyle de birazdan sarılacağız.
Dur. Şimdi ben yapayım.
Annem elini acır. Ver ben, ben yapayım. Al bakalım.
Teşekkür ederim aşkım.
Bir şey değil.
Hoppa.
Biraz uzun olsaydı ya iyiydi.
Neden çünkü?
Çok acıktım, çok acıktım.
Spagetti, spagetti.
Birazdan yapacağım, bir son kaldı.
Evet, bir tane kaldı. Bekle Baby Life.
Bunu da
Masadakileri al annem. Morları.
ben alayım.
Evet, son. Hangi renkten yapıyorduk? Kırmızı.
Hı hı. Çok güzelmiş orada, yumuşak yumuşak. Oo. Değil mi arkadaşlar? Çok sevdim.
Hı hı. Evet, kırmızı.
Sıradaki.
En son bitti.
Hadi bana sarıl.
Baby Life'ımıza yedirmeden önce spagettilerimizin resmine çekelim bakalım, tamam mı anneciğim?
Hı hı.
Önce spagetti, rengarenk spagettilerimize bakacağız.
Seni seviyorum anneciğim.
Ben de seni seviyorum aşkım.
<laughs> Şu Baby Life'ımız da yanımıza oturttur ya. Orada uyudu kaldı o öyle. Heh, o da konuşsun. Onu da oturtturalım.
Yine çıktı ya.
Tamam, ben yaparım.
Üf. Nefret ediyorum çıkmasına.
Ver bakalım, ben yapayım.
Heh, yaptım.
Yapabildin mi? Aferin sana. <laughs> Güç harcıyoruz ya. Değil mi anneciğim? Tamam, yeter, o kadar hamur koymuşsun demek ki, o kadar çıktı. Bitti.
Bitti.
Evet, şimdi kaldıralım bakalım onları. Ondan sonra da hamurlarımıza bakalım.
Rengarenk.
Evet arkadaşlar, spagettilerimiz hazır. Bakalım mı yakından?
Hı hı.
Evet, rengarenk böyle spagettiler yaptı Gaye.
Evet çok.
Evet, şimdi bebeğimiz doyana kadar yedir Gaye. Tamam mı? Arda arda verelim. Öyle yapma anneciğim.
Spagetti spagetti bu.
Topaklama. Bak böyle topaklarsan ağzından gitmez. Heh, gitti. Bir tane bir tane ver. Tamam mı? Evet arkadaşlar, bir tane bir tane vermezsek
Çok doydum. Aa! <laughs>
genirdi canım. Doydu, bir daha ver, bir daha yer.
Anneciğim, bezimi değiştirir misin?
Bekle. Yavaş.
Anneciğim, bezimi değiştirir misin?
Öbür bebek de uyudu Gaye.
<laughs>
<laughs> Bak. Bakın Gaye'nin topakladığı burada. Böyle yaparsanız arkadaşlar mahvoluyor. Bebeğin boğazına takılıyor. Sonra çıkartmakla uğraşıyoruz.
Evet, dün bu oyuncak bıçağını çıkarttım.
Evet, bir kere öyle olmuştu. Hem hatırlıyorsun hem de yapıyorsun annem ya.
Şöyle karıştır.
Tamam, onları bırak.
<laughs>
Bırak onları. Tabakta kalanları yedir bakalım. Karnına bas, acıksın.
Gıdıklandım.
Gıdıklandın mı? Yavaş yavaş bir tane bir tane.
Daha çok, daha çok spagetti.
Dağlar sıpartı.
Biraz daha spagetti.
Evet veriyoruz. Çok acıkmış bebeğimiz.
Çok doydum. Mamamı yedim, karnım doydu.
Evet, bu bebeğin kolay yönü böyle.
Ortalığı çok döktüm.
Hem sesli hem de
Hayır kız. Ortalığı çok mu?
Anneciğim, bezimi değiştirir misin?
Değiştirdik kızım, değiştirdik. Sus artık, başım ağrıdı.
<laughs> artık kızı değiştirdi. Evet arkadaşlar, böyle oyunlar oynuyor, oynadık Baby Life'ımızla. Sizin de Baby Life bebeğinizin maması bozulduysa oyun hamurlarından yapabiliyoruz.
Ortalığı çok
<laughs> Gaye Belis tabaktaki spagettileri bitirmeye
seviyorum anneciğim.
Hadi ye.
çalışıyor. Seni seviyorum anneciğim diyor çocuk ya. Niye bağırıyorsun?
<laughs>
Çok doydum.
Doymadım.
Aa! <laughs>
Oo, çok doymuş.
Anneciğim, bezimi değiştirir misin?
Değiştirdim kızım.
<laughs> Bay bay.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir de like, bye bye.
Bay bay.